Bugün e, bizi ziyaret eden e, Pütürge Belediye Başkanımız Mehmet Polat aramızda. E, Mehmet Polat e, MASTÖB'e uzak bir insan değil. MASTÖB'ün Genel Başkan Yardımcısıydı daha önce, belediye başkanı olmadan önce. Şu anda da MASTÖB'ün üyesi. E, başkanımız e, MASTÖB'ümüze, Malatya şubemizi bir nezaket ziyaretinde bulundu. E, biz de Pütürge Belediye Başkanımızın çalışmalarını yakından izliyoruz. Kendisiyle bir MASTÖB'ün üyesi olduğundan dolayı, ayrıca Pütürgeli olduğundan da dolayı ayrıca gurur duyuyoruz. Pütürge'ye çok güzel şeyler yapıyor. Bizim temennimiz Malatya'nın tabii ki bütün belediye başkanları güzel çalışıyor ama Mehmet Polat çok büyük düşünüyor. Herkes elini taşın altına koyarken Mehmet Polat gövdesini taşın altına koymuş durumda. Yakından biliyorum. İnşallah bu baharla beraber Pütürge bir şantiyeye dönecek gibi görünüyor. Çünkü projelerini yakında izliyorum. Kendisine kolaylıklar diliyorum. Allah yar ve yardımcısı olsun. Allah yolunu açık etsin. Pütürgeliler hizmete, Pütürge, aslında Pütürge Doğan Yol ikisi aynı kaderi paylaşan Kubedağ'ın arkasında. Aynı kültürü, aynı kaderi paylaşan birbirinden ayrılmış iki ilçe. Ee, hiçbir zaman devletin eli oraya doğru dürüst ulaşmamış. Ne zaman devlet elini uzatmışsa ancak parmakların ucu kavuşmuş.
Ben de sevgili Murat Başkanıma e, teşekkür ediyorum. Bu nazik davetinden dolayı. E, kendisi e, şubemizi oluşturduk, Malatya şubemizi oluşturduk. MASTÖB e, Malatya için bir ihtiyaç bir kuruluştur bu. E, gerek İstanbul'da, Ankara'da, e, hatta yurt dışında Malatyalı hemşehrilerimiz gerçekten çok aktiflerdir ve e, gerek mahalle, köy, e, kasaba, ilçe, e, Malatya merkez e, kaynaklı birçok e, bizim S T K'larımız var, kuruluşlarımız var. Ama tabii bunları bir araya getirecek, o e, gücü kontrol edecek e, ortak bir e, yapıya ihtiyaç vardı. E, geçmiş zamanlarda da bir büyüğümüz gene Ahmet Karaslan Bey ve onunla bir ekip arkadaşlarımız, e, abilerimiz bir araya gelmişler. Bu çatı kuruluşu oluşturmuşlar. E, bu çatı kuruluşumuzda biz e, gurur duyuyoruz.